Anladım ki bazı şeylerin o kadar da değeri yokmuş. Bazılarını mutlu etmek için yıllarımı vermişim de. Şöyle dönüp geriye baktığımda ne kadar yormuşum kendimi, boşu boşuna diyorum. Umutsuzluk öyle bir yol almış ki içimde, artık pek bir şeyin önemi yok gözümde. Diyorum ki beni hayatın kendisi yormuş zaten. İnsanlar anlamamış ne yazar. Zamansız mutluluklar dolanır şimdi başımda. Paramparça bir yürekle ne kadar tutunabilirim ki? Gönül kırık, beden yorgun, hayallere dargın. Kime ne faydam olur bu saatten sonra? Bilmem ama ben bütün hayallerimden vazgeçmişim. Diyorum ki benim umudum yok yarına. Kader küsmüş ne yazar? Zor günler gördüm hayatım boyunca. İnsanlar sevdiklerinden bile soğurmuş kırıldıkça. Altının bile değeri yok huzurun olmayınca. Ne hevesle gittiğim yollardan döndüm ömrümce. Ve ne yüce dağlar toz buz oldu gönlümce. Artık öyle pek bir şeyin değer kalmadığı gözümde. Diyorum ki beni dostlarım getirdi bu hale. Düşmanlarım öldürse ne yazar? Her gün ayrı dertler gördüm hayatımda. Kıyamam dediğim ne insanları gömdüm yüreğime. Sevmenin ne demek olduğunu gözyaşımla süslenen cümlelerim anlattı bana. O kadar alıştım ki kalbimin sızılarına. Kulak asmıyorum mutluluk dediklerine. Diyorum ki her şeyden elimi, ayağımı çekmişim. Aşk uğrasa artık gönlüme ne yazar?
Ömrüm insanları anlamaya çalışmakla geçti. Sonra kimsenin göründüğü gibi olmadığını hayat bana çok acı bir şekilde öğretti. En sevdiğim bile sevdiğime pişman etti. Diyorum ki benim geçmişim yaralı, geleceğim güzel olsa ne yazar? Artık kanlı bıçaklıyız dünya ile birbirimize. Sevmelere uzak, mutluluğa ırak. Şu yalnızlığın tam ortasındayım artık. Benden uzak olsun artık her şey. Bu zamana kadar benim olmayan o güzel günler bundan sonra benim olsa ne, olmasa ne, ne yazar? Kendini bitirmeyi başardım ben de. Gurur da duyabilirsin kendinle. En büyük hakkındır. Hür olmanın haklı gururunu yaşa şimdi. Neredesin? Ne yapıyorsun? Söylemek zorunda değilsin. Benden kanatlanıp uçtuktan sonra hangi dala konduğunun ne önemi var ki artık? Kanatların kırılana dek özgürlüğün tadını çıkar. En büyük hakkındır. Tebrikler. Sen varken de hep yüreğimdeydin. Sen gittikten sonra da aynı yerde öylece duruyorsun. Ama eskiden okşardın. Şimdi ise batıyorsun. Sevmek ne büyük bir aptallıkmış. Ve ben ne kadar da çok sevmişim meğer. Acıların mutluluklardan beslenirmiş oysa. Çok büyük acılar çekiyormuşsun. Çok büyük seversen eğer. Benim acımın nedeni de sensin. Suçsa kendinden çok sevmek birini, kabahatse herkesten farklı tutmak onun yerini. Özrüm kabahatimden büyüktür benim.
Çünkü çok sevdim ben. Suçsa kabahat de benim, en kötüsü de bunun farkında olduğum halde bir yanım halen seni istiyor. Ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Kalsam katlanacak gibi değil. Gitsem gönül razı değil. Senin olmadığın bir hayata dair geliyor ruhum. Kaç bedendi yokluğun, dünyaya sığamıyorum. Her şey bitti. Bitmesini istemediğim ne varsa saman alevi gibi hepsi söndü. Oysa ne kadar da temizdi her şey. Ne kadar da masumca sevmiştim seni. Bana sarılmana gerek yoktu. Öpmen şart değildi. Elimi tutmasan da olurdu. Aramızdaki mesafelere inat, sıcaklığını hissedebilecek kadar seviyordum zaten. Telefonun ucunda sesine sarılarak uyuyacak kadar, öptüm dediğinde yanaklarım kızaracak kadar seviyordum be işte. Her şeyden çok, her şeyden biraz katarak seviyordum işte. Helal olsun sana. Seni böylesine sevdiğime dair en ufak bir delil bile bırakmadın içimde. Kılına bile kıyamazken, canına kıysan umursamayacak kadar tükettin kendini bende. Helal olsun sana. Ne büyük bir zafer kazandın. Kutluyorum seni. Ama bir gün beni sakın özleme. Arama, sorma. Mümkünse hatırlama hatta. Benim senin için yaşadığım günler geçti. Sen benim için ölsen neye yarar şimdi?
Ben seni unutmasına unuturum da sen beni hatırlamaya mahkumsun. Sen beni en çok niye unutamazsın biliyor musun? Çünkü günahımı aldın. Çünkü ahımı aldın. Çünkü canımı yaktın. Çünkü sen haksızdın. Unutma, ben senin kanayan vicdanınım. Kime sarılsan biraz daha sızlarım. Sen bilir misin geceyi? Şehre karanlığın çöktüğü gibi, içine acıların çöküşünü, pusudaymış gibi geçmişin, yanlışın, yanılışın, beyninin koridorlarında nasıl dolaşmaya başlar bilir misin? Sen hiç yastığına en yakın dostunmuş gibi sarılıp ağladın mı? Duvarlarla konuştun mu? Kimsenin duymadığı sessiz çığlıkları içindeki zehri akıtır gibi akıttın mı gözlerinden? Yarına dair umutlarının bittiği, hayatın pimini çektiğin, yaşamayı değil ölmeyi dilediğin oldu mu hiç senin? Kalabalığın içinde yalnız kaldın mı hiç? Başıboş, serseri mayın gibi dolaştın mı hiç sokaklarda? Sen hiç sevmeyen birine sevdin mi? Bekledin mi senelerce belki sever diye? Acıyı aşk sanıp yaktın mı canını? Hem yetim hem de öksüz kaldın mı? Sen hiç isyan ettin mi hayata? Küstün mü bahara, yaza, kışa? Ve bunca yaşanmamış bir hayatı sığdırdın mı bir geceye? Ve sabahında mutlu rolünü giyinip polyanacılık oynadın mı hiç? Sen hiç ağlarken kahkaha attın mı? İşte ben geceyi böyle yaşarım. Mutluluğu uzaktan seyreder. Kurşun yarası gibi kapanmaz yaraları. Geceleri kanatıp gündüz sarıp sarmalar. Bağrımda saklarım. Sen hiç bunları yaşadın mı?
Söyleyin o kadına. Hiçbir kadın seni benim gibi, sevdiğim gibi sevemez diyor ya. Ben sevdim işte. Hem de canım yana yana, yüreğim kanaya kanaya, kalbim ağlaya ağlaya sevdim. Sorun ona, sevdiğinin kalbine girememek nasıl bir acı bilir mi? Kendisine yazılan her harfi, şiirleri okumak her defasında, isminin dolu dolu haykırışını izlemek, sevdiğine yazdığında, beni görse de cevap yazsa diye beklemek, bazen okumadan bile es geçilmesinin acısını, aynı anda çevrim içi, çevrim dışı oluşlarını izlemek nasıl bilir mi? Sesini yudumlarken sevdiğinin, o aradığında aniden kapatılmak nasıl bir acıdır bilir mi? Ve onu unutmaya çalışırken çektiği acıyla kahrolmak nasıldır bilir mi? Hala unutmayıp izlerini taşıması, kendiyle mücadelesini görmek nasıldır bilir mi? Sorun o kadına, sorun. Sabırla sevmek, vazgeçmemek nedir bilir mi? Ben boş vakitlerimi meze olsun, egomun nefsini doldursun diye sevmedim ki hiç. Başkalarının hiçbir cümlesine ziyan etmedim. Hiçbir cümlede ezmeden, onu yok etmeden sevdim. Korkmadan, unutmadan, gizlemeden sevdim. Sevilmediğim, kaçış olduğumu bile bile sevdim. Sabırla, karanlıkların aydınlığa, kalbinin dinginlenmesini bekleyerek sevdim. Arada eline şeker tutuşturarak savuşturulan bir çocuk saflığında mutlu olarak sevdim. Ben acıyla yürekten sevdim. Şimdi gidin, sorun o kadına, sorun. Kim daha çok sevmiş acıyla? Kim daha çok sevmiş acıyla?
Liman kirpiklerinde saklı zaralım. Gözleri suskun cennetimin süslü ve yokluğu en buzlu cehennemim. Bir tevafukta muvaffaka erdi iki cihanım. Sen bakışları güllük gülistan kokan kadın. Belki de hep uzaktan şehrim. Huzurdan sokaklarım, kabulden vefa yollarım. İçimde yaygın şairliğim, mısralarda aldığım nefesim, her zerresine hayalim, hasretine sabrım, adımlarına sürgünüm, mizacına benlim, son nefesine nefesim, nefreti neferim, zaralım, limanım kirpiklerinde saklı. Saklım, saçım, sakalım, yüzüme vuran güneşim, karanlığa eşlik eden gündüzüm, bahara her havadisim, daima firarim, sende bekleyeceğim, göçüp gideceğim, sana bendeki sana, benden olmayana sana, senden olmayan bana, İstirahat edeceğim. Eğer ölürsem içimdeki seni yaşa, çünkü ben sen yaşa diye öleceğim. Mahşerde son kez talip olmak için, son kez talip olmak için. Gitmeyin be. En emin olduğunuz uzaklara bile gitmeyin. Bir gün döneceğinizden emin olsanız bile. Ne kadar saçmadır size alışan insanları bırakıp gitmek. Yoksa başkasına ahmakça alışmak, gitmeyecekmiş gibi sarılmak, bitmeyecekmiş gibi başlamak. Gideceğim diyorsanız bile çok geçmeden yapın bunu. Alışmadan, güvenmeden, incitilmeden, yolun başındayken vedalaşın.
Aşkın tadına varmadan, ayrılığı koklamadan, bağları koparmadan gidin. Yüreğe hüzün inmeden, yastığa gözyaşı düşmeden, sabır taşını çürütmeden vazgeçin sevdiğinizden. Yoksa ağır gelir vedalar. Ne kadar güçlü olsanız da, en doğrusunu bilseniz de yanlıştır yokluğa dair tüm bildikleriniz. Unutmayın, kokusuna alıştıklarınızı hatırlatır rüzgar. Unutmaya her çalıştığınızda. Bir tek size eser ve unutamazsınız, vazgeçemezsiniz, yolu tamamlayamazsınız. Eğer veda edecekseniz tek vedanız bırakın ölümle olsun. Çünkü ancak ölümdür engellenemeyen, bahanesi olmayan. Sevgiden, aşktan, huzurdan daha da gerçek olan tek şeydir adına ölüm denilen o sonsuza başlangıç. Gün ağarmadan ya da güneş batmadan, göz dolmadan ya da yaş kurumadan, eller üşümeden veya avuçlar terlemeden, yüz solmadan veya tebessüm başlamadan gözlerine bak. Göz renginde boğul sevdiğinin. Zaman akıp giderken grinin her tonunu, mavinin tüm huzurunu, yeşilin tüm sakinliğini yaşamalısın saklanmadan, cesurca. Aradığın cesaret yüreğinin en derinlerinde, kuytu köşede bir gün bulunduğu yeri keşfedip onu ortaya çıkarmanı bekliyor. Çünkü kalp hisleriyle hareket ediyor.
Ve bir gün üzerinde hakimiyetini kurup seni yönlendiriyor. Biliyor ki hayat sadece mantıkla ilerlemiyor. Hayat sadece mantıkla ilerlemiyor. Tutamadığım ele veda değil de koskoca bir elveda bırakıp ardımdan, ardıma bile bakmadan baka kalmış bir aşk bırakarak son kez gidiyorum. Biliyorum canını acıtmayacak bu gidiş. Hiçbir şey olmamış gibi davranacaksın. Olmayacağım umurunda. Geçmişim diye çizip üstünü, üstlendiğim bir ayrılıkla alnından öpüp gecenin ayazında arazlığımla gidiyorum. Sen benden uzakta susmaları oynarken ben en senli yanımla ceketimi alıp omzumda yitirilmiş umutlarımı toplayıp senden uzaklara sessiz ve kimsesizliğimle gidiyorum. Bu kadar mı fazlaydım yani sana? Bu kadar mı yüktüm bu sevdaya? Şimdi hangi şehir alır da basar beni bağrına? Hangi seherin yüreğini aç diye yazılırım bilmiyorum. Perde çekip bu kimliksiz kaldığım sevdaya, sevgisizliğimle geçip gidiyorum sokağından. Yalnızlığıma sessizce mırıldandığım Hicaz bir beste ve sağanak sağanak yağan yağmur sesleri eşliğinde duvağı açılmamış hayallerimle hayatından geçip gidiyorum.
Ardımdan bir varmış, bir yokmuş masallarına öykü olmayacak bensizlik ile. Bir varmış, bir daha yokmuş sensizliğim ile gidiyorum. Ve sen hoşça kal. Kendine iyi bak. Kendine çok iyi bak.